Çatlak patlak, yüz yuvarlak, kremalı börek, sütlü çörek. Çek dostum çek, elini yoldan çek. Çek, ay taşım.
Hadi pizzalarımız geldi. Soğutmadan yiyelim, sonra da çalışmaya başlayalım.
O zaman ben tabakları getiriyorum.
Pizza sever misin? Bütün çocuklar pizzayı sever. Eğer pizza sevmezsen ve yemezsen işte bu sefer gerçekten parmaklarını yemek zorunda kalabilirsin. İyi ve mutlu ol istiyorum. Seni üzecek, mutsuz edecek bir şey isteyerek yapmam. Sen benim için çok önemlisin. Güzelim.
Tabaklar gel.
Hmm. Oh. Hadi soğutmadan yiyelim. Gel bakalım. Ver Fırat ablası.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.